Tüm hatlarda bedava internet kazanma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Dediğimiz gibi iki farklı kampanya üzerinden her iki kampanyada tüm hatlarda geçerli olmak şartıyla günlük en az her gün boyunca 1 veya 2 GB bedava internet kazanmayı sizlere göstereceğim. Kesinlikle videoyu 10 saniye dahi ileri sarma yapmayın. En ufak bir ileri sarmada sorun yaşayabilir, yapamayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer hazırsanız ise hemen videomuzun anlatımına geçelim. Play Store'a gelerek Avgide ile kazan yazıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra tıkladığınız zaman şimdi bu uygulamaya yeni bir kampanya gelmiş. Bu kampanya üzerinden sizlere bahsedeceğim. Daha sonra diğer kampanyamıza geçeceğiz. Bu ilk kampanyamız. Bu uygulamaya gelip indirip giriş yapacaksınız. Ben Google üzeri sizlere göstereceğim. Zaten aynı birebir. Şimdi ilk olarak Google üzeri giriş yaptım ben. Siz ama uygulamaya gireceksiniz. Uygulamaya girdiğim zaman şöyle güvenlik nedeniyle ekran siyah oluyor. Şu an ekran siyah farkındayım arkadaşlar. Evet. Şimdi ama burada öyle değil arkadaşlar. Google üzeri gösteriyorum ben sizlere sadece. Şimdi ilk olarak geldiğiniz zaman buraya kayıt olacaksınız arkadaşlar. Ödülleri sizlere göstereyim şöyle. Fırsatlar kısmına geldiğiniz zaman günlük 100 MB 75 puan karşılığında, günlük 250 MB 100 puan karşılığında, günlük 1 GB internet 500 puan karşılığında burada uygulamayı indir kazan diyor arkadaşlar. Eğer uygulamasını giriş yaparsam o 1 GB'da alabilme şansına sahip olacağım. Daha sonra zaten burada Hopi paracıklar mevcuttur. Onu daha fazla detaya giriş yapmayacağım. Siz bakarsınız teker teker. Burada önemli olan kısım puan kazanmak. Puanları gelip buradan istediğimiz her türlü ödüle çevirebilip ödülü kendi hattımıza yükleyebiliyoruz arkadaşlar. Peki biz buradaki puanı nasıl kazanabiliriz? İlk olarak ana sayfa kısmına geldiğimiz zaman her pazartesi boyunca arkadaşlar bunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Her pazartesi boyunca sizlere Y kazan butonu var. Hani Turkcell'de salla kazan olur, Paycell'de salla topla olur ama burada da Y kazan var arkadaşlar. Her pazartesi, yani pazar 23'ü 59'dan sonra tam pazartesiye giriş yaptığımız gün sadece bir dakika içerisinde çift 001'e kadar arkadaşlar, yani istediğiniz kadar Y kazan yapabileceksiniz. Sonrasında zaten bir hakkınız tek oluyor arkadaşlar. Örnek diyorum pazartesiden sonra yapsanız, yani gece 12'den sonra yapsanız, yani o bir dakika hakkınızı kullanmazsanız sırf o bir dakikayı da yeni güne giriş yaptığımız için bizlere vermiş. Neyse zaten siz de bir dakika boyunca kaç kere yaparsanız ise her Y kazan yaptığınız zaman 25 ile 50 puan arası veya 75 puan vermektedir. Bu da bilginiz olsun. Daha sonra ben yaptım iki kere 50 puan verdi arkadaşlar. Şimdi ilk olarak her pazartesi onu yapıyorsunuz. Daha sonra gelip buradan arkadaşınızı davet ediyorsunuz. Son zamanlarda 70'i şu an 100'e çıkarmışlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi her bir arkadaşın için 100'er puan kazan diyor arkadaşlar. Yani 10 kişi davet ederseniz ise 1000 puan hesabınıza direktmen geliyor. Tabii ki 101 kişi davet ederseniz ise 100 puan. Davet kodu şu an bende gözükmüyor. En fazla 10 kişi davet edebiliyorsunuz. Tabii ki bu sınır kalkmış da olabilir. Önceden vardı.
Ben önceden yaptığım için belki kalıcı olarak orada kalkmıştır. Her neyse, bunu yaptığınız zaman geliyorsunuz fırsatlar kısmına gelip buradan istediğiniz herhangi bir ödülü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit. Zaten dediğim gibi Y kazan ve arkadaşını davet ederekten gelip buradan puanlar kazanabilirsiniz. Paketten çıkan kodu buraya girseniz de ekstradan tekrardan buradan kazanma şansına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Muhtemelen puan verecektir veya dondurma verecektir. Çıkan dondurma kodunu markete gidip okutarak oradan ücretsiz dondurmanızı alabilirsiniz. Diğer kampanyamıza geçelim arkadaşlar. Arama kısmına geliyoruz. Siyah Live yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle Siyah Live yazdıktan sonra geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan bir kısım var. Siyah Live araştırma panelini zaten ekranda görüyorsunuz. Burada tekrardan hatırlattığım gibi arkadaşlar, şimdi ilk olarak buradan aç kısmına bir kere tıklayalım biz. Siyah Live'ye giriş yaptığınız zaman telefon numaranıza giriş yapacaksınız. Tekrardan buradan hediyeler kısmına bir gelelim arkadaşlar. Hediyeler kısmına gelirken dikkat etmeniz gereken ilk kurallardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi şöyle günlük 1 GB görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda bizden toplamda 500 puan talep ediyormuş arkadaşlar. Peki biz bu 500 puanı nasıl alabiliriz? Tekrardan hatırlatıyor. Turkcell, Türk Telekom, Vodafone'a Avea veya Bimcell gibi hatlar yazmıyor ama yani Turkcell, Türk Telekom, Vodafone yazıyor. Diğer hatlar da faydalanabilir diye düşünüyorum. Çünkü bir arkadaşımız denemişti, gelmişti. Sizlere de aynısını yaparsanız ise gelebilme ihtimali yüksektir. Neyse arkadaşlar, biz kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ilk olarak hediyeler bunlar arkadaşlar. Tekrardan göstereyim sizlere şöyle. Buradan play kodlar da mevcuttur. Şöyle 9250 puana 100 TL değerinde. Ben sizlere göstereceğim yöntemle çok kısa sürede puan kazanabilirsiniz. Şöyle ana sayfa kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ana sayfa geçelim biz. Buradan anketlerime geleceksiniz arkadaşlar. Anketlerinize geldiğiniz zaman her zaman burayı kontrol edin. Burada şu an tanışma anketi herkese bu zaten veriliyor. Bu herkese, kaydolan herkese veriliyor. Fakat burada bir tane daha olması lazım arkadaşlar. Buna benzer bir adet daha anket olması gerekiyor. O da günlük 2-3 günde hafta 1-2 kez gidip geliyor arkadaşlar. Her gün gelip burayı kontrol edin. İşte bu anketi yapıp 150 puan, bu anketi yap 300 puan kazanın falan diyor. O anketleri de yapacaksınız. Tanışma anketi de şöyle bir şey arkadaşlar. Yaşınızı soruyor, cinsiyetinizi soruyor, eşinizi, buna benzer gibi sorular. Örnek şöyle, daha sonra ileri diyorsunuz. Alttaki paragraf komplette %100 olması lazım. %100 komplete olması lazım. İn diyor. Siz hepsini de kafadan atabilirsiniz. Şöyle geleyim arkadaşlar. Her ne kadar yaşınız büyük veya kendinizi olgun gösterirseniz ise o kadar çabuk puanınız hesabınıza yansır. Bilginiz olsun. Şöyle geri gelelim biz arkadaşlar. Evet, geri geldim. Şimdi ben tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. Kesinlikle ileri sarmayın ki ileri sardığınız zaman sorunlar yaşayabilirsiniz. İlk olarak buraya geldiğimiz zaman ikinci puan kazanma yöntemi de puanım değil de profilim kısmına geleceksiniz. Her davet başına 50 puan veriyorlar arkadaşlar. Her birini davet ettiğiniz zaman 50 puan veriyor. Fakat siz bir kişiye odaklanarak sadece bir kişiden yaklaşık en az 5000'de puan veya 10.000'de puan kazanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Puanım görmüş olduğunuz gibi 0. İlk olarak Buraya gireceksiniz. Sizin isim, soy isminiz, cinsiyetiniz hiçbir şekilde burada yazmayacaktır. Siz hepsini dolduracaksınız. En aşağı gelirken ikamet edilen ili seçiyorsunuz. Daha sonra hepsini doldurduktan sonra bilgilerinizi güncelle kısmına basacaksınız. Buradaki davet kodunuzu sizlere verecektir. Ekranda görmüş olduğunuz gibi bunu kopyalayıp bir arkadaşınıza atacaksınız. Arkadaşınız gelip varsa referans kodunu buraya girecektir. Daha sonra o da güncelle kısmına basacaktır. Sizlere böylelikle 50 puan gelecektir. Arkadaşınız bunu yaptıktan sonra siz değil kesinlikle arkadaşınız gelecek. Yani siz onun numarası üzerine de giriş yapabilirsiniz. Google üzeri de aynı sekme zaten. Google üzeri de giriş buradan arkadaşlar şöyle sizlere göstereyim. Siyah Live yazaraktan burada da arkadaşınızın numarası üzerine giriş yapıp çıkış yapabilirsiniz şöyle.